Merhabalar arkadaşlar, efsane soru çözümlerine kimyasal hesaplamalarla ilgili. E, aynı zamanda organik kimyada da sorulabilecek bir soru tarzıyla arkadaşlar devam ediyoruz. E, çünkü oluşacak olan organik bileşik formülünü istiyor bizden. Bu bölüm kimya, karbon kimyasına giriş bölümünde de arkadaşlar soru olarak karşımıza çıkabilmekte. O yüzden ortak bir durumdur. Hem onuncu sınıfta arkadaşlar kimyasal hesaplama içerisinde hem de on ikinci sınıfta organik kimyaya giriş, karbon kimyasına giriş bölümünde çıkabilmekte bu soru tarzı diyelim. Şimdi e, organik bir bileşin altı gram oksijenle tamamen yakıldığında diyor e, yedi nokta iki gram su, normal koşullarda ise altı virgül yetmiş iki litre karbondioksit gazı oluşmaktadır. Buna göre organik bileşim formülü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar organik bileşim içinde karbon var mı? Var. Hidrojen var mı? Var kesin. Oksijen var mı? Olabilir de olmayabilir de. O yüzden şöyle bir soru işareti koyalım. Artı O iki. Ne çıktı? Yandığı zaman karbondioksit ve su çıktı. Peki arkadaşlar kaç e, mol karbondioksit oluşmuş? yedi nokta iki gram su, altı nokta yetmiş iki litre karbondioksit. N H A'da altı nokta yetmiş iki litre kaç mol yapar? altı nokta yetmiş ikiyi yirmi iki virgül dörde bölüyorum. Çünkü bir mol gaz N H A'da yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyor. O zaman sıfır virgül üç mol diye yazdım. Tamam. Bunun molünü buldum. Aynı şekilde suya geçelim bakalım. yedi nokta iki gram. bir mol su on sekiz gram. yedi nokta iki gram e, su kaç mole denk gelir? yedi nokta ikiyi on sekize böldüm. sıfır virgül dört mol ne yaptık? Suyu elde ettik. Şimdi kritik cümle arkadaşlar şu. Bizim e, organik bileşiğin içerisindeki karbonun kütlesiyle e, oluşan karbondioksitin içindeki karbonun kütlesi eşit olmak zorunda. Yani şuradaki karbon bakın şuradaki karbonla eş. Aynı şekilde suyun içindeki hidrojenle organik bileşiğin içinde hidrojen de kütle olarak eş. Peki benim karbondioksitimin içinde kaç mol karbon atomu var? sıfır virgül üç mol yok mu? Çünkü bir molle bir mol karbon atomu var karbondioksitte. sıfır virgül üç molde sıfır virgül üç mol karbon atomu var. bir mol karbon atomu on iki gram olduğuna göre vermiş bakın e, atom kütlelerini parantez içinde. üç nokta altı gram karbon. Bu üç nokta altı gram karbon aynı zamanda organik bileşiğin içindeki karbonla aynıdır. Devam ediyorum. sıfır virgül dört mol suyun içinde sıfır virgül dört çarpı ikiden çıkın. Bir bakın bir mol suyun içerisinde bir mol suyun içinde iki mol hidrojen atomu var. sıfır virgül dört mol suyun içinde sıfır virgül dört çarpı ikiden sıfır virgül sekiz mol hidrojen atomu var. Hidrojenin atom kütlesi bir olduğuna göre aslında sıfır virgül sekiz gram hidrojen atomu var diyorum. Hemen buraya sıfır virgül sekiz gramı da yerleştiriyorum. Kaç yaptı? dört nokta dört yaptı. Toplam kaç gramda organik bileşimiz? altı gram. altı gramın dört nokta dördünü karbon ve hidrojen oluşturuyorsa geriye kalan bir virgül altı gramını oksijen oluşturacak. Şimdi organik bileşimin içindeki tüm elementlerin kütlelerini buldum. Karbon üç nokta altı gram kaç mol denk gelir? sıfır virgül üç mole. Hidrojen sıfır virgül sekiz gram kaç mole denk gelir? sıfır virgül sekiz mole.
Oksijen bir nokta altı gram kaç mol denk gelir? on altıya böldüm sıfır virgül bir mole. İndis olarak yazdığımız sayılar biliyorsunuz mol olarak ifade edilebilir. Bunları onla genişleteyim. C üç, H sekiz, O. Arkadaşlar aradığım bileşiğin formülü bu. O zaman bakıyorum A şıkkında C üç, evet. H yedi bir de burada bakın toplam düşünün H sekiz O. Evet, A şıkkında buldum. Zaten burada oksijen yok. Burada oksijen yok arkadaşlar. Burada oksijen yok. Burada C üç, H sekiz ama O üç. Ben O üç değil O bir istiyorum. O yüzden zaten A şıkkında doğru olduğunu başlangıçta söylemiştik. Ee, bu şekilde hem dediğim gibi organik kimyada gelebilir arkadaşlar hem de kimyasal hesaplama olarak T Y T'de gelebilir bu soru tarzı. Her iki tarafı da ucu açıktır arkadaşlar. Soru tarzının nasıl çözüldüğünü görmüş oldunuz. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka efsane soruda görüşmek üzere diyorum.